Binance İşlemler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Binance Launchpad üzerinden satışa sunulacak olan Lazio Taraftar Token'ın satış haberiyle beraberiz. Toplamda kırk milyon adet satışa sunulacak olan Lazio Taraftar Token'ın ilk ayak olarak dört milyon adeti Launchpad üzerinden satışa sunulacak. Lazio Taraftar Token'ına nasıl sahip olabiliriz? on dört Ekim ile yirmi bir Ekim arasında toplamda cüzdanımızda sıfır nokta bir B N B'nin üzerinde olması gerekiyor. Yani bu bakiyeler günlük olarak bir veri üzerine kaydedilecek ve yedi günün ortalaması sıfır nokta bir B N B'nin üzerinde olacaktır. Cüzdanımızda ne kadar çok fazla B N B varsa o kadar çok fazla Lazio Taraftar Token'ına sahip olacağız. Yani bu demek oluyor ki B N B varlığımız ile taahhüt yapılacaktır. yirmi bir Ekim günü saat dokuz ile bir arasında Lazio Taraftar Token'ınızı almak için başvuru yapmayı unutmayın. Cüzdanımıza yirmi bir Ekim günü saat on dört sıfır sıfırda gelecektir.